Yüce Allah'a şükürler olsun ki uygulama Amerikan Buluş Vakfı tarafından koruma altına alındı. 2013 yılında ilk versiyon olarak ortaya çıktı ve 5700 adet aldı. Mühendis forumunu izleyin. Bugün web üzerinde gelişmiş bir platform haline geldi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, salat ve selam Resulullah'a ve onun salih ailesine olsun. Saf ve arkadaşları. Yedinci olarak, her sözleşme için bir miktarlar tablosu bulabilir. Tüm detaylarıyla sözleşmeler. Bu, seçilen sözleşmenin miktar listesidir. Bu hesaplama tablosu olmadan, bu tablo hesaplama tablosu olmadan miktarları gösterir. Bu şirketi not edin ve yıkılmayı not edin. Üzerine tıklıyoruz ve yıkım çalışmasının detayları beliriyor. Ve inşaat işlerinde şunu unutmayın. Kazı, 2 kat, dolgu, döşeme, düz beton. Sıva işleri. Bu üçüncü sözleşme aynı zamanda 4 madde içermektedir. Her biri için miktar ve fiyat. Hatırlarsanız o sözleşmenin şartlarından biri de üçüncü sözleşme olan kazıydı. 35 yaşındaydı. Kazı. Hangi sözleşmeyi seçtik? Bu, Al Baraka Company'nin dördüncü sözleşmesi. Bu değişir. Al Baraka Company ve Irak projesinin şirketin dördüncü sözleşmesinde yer aldığı görülüyor. Al Saada şirketinin üçüncü sözleşmesini göstermek istersek. Üçüncüsü Al Saada şirketi. Al Saada şirketi için üçüncü sözleşmeyi seçiyoruz. Bu sözleşmeye gidiyoruz.
Alsaada şirketi ve Irak projesi logosundaki değişikliğe dikkat edin. Ve inşaat işi hafriyatını açıyoruz, fiyat olduğunu unutmayın. Sözleşme bedeli 35, proje bedeli ise 14,7. Projedeki toplam miktar 800 adet olup, sözleşmeye tahsis edilen miktar ise 555. Bir başlık olan platformu tam olarak anlamanızı sağlayan profesyonel bir demo ortamı sağlıyoruz. Tam koruma sağlayan Kontrek ve BOQ uygulaması. Bu veriler için açıklama kutusundaki bağlantıyı bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım keyif almışsınızdır. Bu dersten faydalandınız. Videoyu beğendiyseniz butonuna basmayı unutmayın. Gelecek derslerimizden haberdar olmak için beğenin ve abone olun. Sorularınızı ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Yanıtlarınızı okumayı her zaman seviyorum. Ve bunun cevabı. Bir sonraki videoda bunu öğreneceğiz. Kaçırmayın. Daha fazla açıklama ve yeni teknikler için kanalı takip etmeye devam edin.